Hepinize merhaba ya arkadaşlar. Bugün arkadaşlar eğer yeni dizi. Neyse arkadaşlar eğer. Hadi. Hakikaten abone olmayan ya aboneden düşmüş ya. Abone. Sonra da çekemeyeceğim artık oynuyor. Neyse uzatmadan önce kaç. Kızım birinci bölümden ikinci bölüme kadar galiba dizimiz. Yani çok çarşambede saat 1 1 2'nin arası geliyor. Hadi 3 2 1 tekrar. Büyük patron merhaba. Ay yok mesela, ay yok mesela. Yani bizim yer bir başka. Bu da uçan bir tane şey ya bunlar. Bu da bizim kardeşimiz galiba. Evet, o da sizin kardeşiniz. He tamam. Biz burada istemek istiyoruz. Dur bir dakika düşüneyim. Dur bir dakika düşüneyim. 2, 3, 5 kişi var. Siz 3, siz kaç kişisiniz? Biz 3 kişiyiz. 5 artı 3, 5 3, bakayım bekle. 5 artı 3 oldu. 5 artı 3. Tamam 8 kişi. 8 kişi olacak. Var mısınız? Var tabii ki de her zaman varız. Tamam o zaman hadi gidiyoruz. Geldik. He geldikse burada bunlar da bir aniyasınız mı? Aniyasızak mısınız bunlar ya? Aniyasıyız, aniyasıyız. Merhaba. Yanında yok. Bizim roketimiz nerede? Dur getireyim ben. Geldim. Beni bırakmıştınız oğlum. Beni bırakmıştınız. Beni bırakmıştınız oğlum. He pardon pardon ya.
Bak sizin amacınız. Evet, bizim amacımız ne? Sizin amacınız siz ikiniz. Bizim fikrimiz ne? Siz ikiniz. Siz biliyor musunuz? Biliyorsanız gidin ya size. Evet, biz gidelim. Evet, siz üçünüz. Evet, biz üçümüz. Hem gideceksiniz. Evet, nereye gideceğiz? Limon falan satacağız ve meyve TV'si falan. Öyle mi? Tamam, hadi hemen gidelim. Geldik kankiye. Geldik kankiye. Evet ya. Ha deda, bunlar işte burada. Merhaba merhaba. Adın ne? Şafak. Soyadım? Demiyorum. Kaç yaşındasın? 24 sen. Ben de 68. Oo, 70'e yakınıyorsun. Evet, 70'e 2 ilk. 2 yıldan sonra 70 oluyorum. Yani bir yıl. Bak burada amacım biliyorum. Patron bahsetti biraz. Hemen hemen gidelim. Merhaba. İmon kafe miydi? Evet, İmon kafe. Merhaba, ben bir tane buradan meyveden bir tane ya da meyveden yok. Televizyondan bir tane şunu gözüm ya. Şunu alabilir miyim? Şunu. Şunu alabilir miyim? Tabii ki alabilirsiniz ama 250 dolar. Pardon. 2 dolar. Çok ücretsizmiş. Kasanı biliyorum. Tamam. Ben hemen gideyim kasaya. Sonra da tekrardan görüşürüz. Görüşürüz. Yine bekleriz. Merhaba ya. Bu kaç TL'ydi acaba? 2 TL. Yanlıştım. 2 TL. Tamam. Hemen vereyim 2 TL'nizi. Teşekkürler. Yine bekleriz. Sağ olun. Sağ olun. Hey, baktım güzel çay sunuyorsunuz. Bir tane 2 dolar ha. Siz yeni çalışıyorsunuz diye bu saat sizi eve göndermek istiyorum. Tamam. Hadi bay bay.